Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bugün bir yolculuk vloguyla karşınızdayım. Kalktım, duşumu aldım, giyindim, hazırım, valizlerim hazır. Ve artık nereye gittiğimi söyleme vakti geldi. Zaten başlıktan anlamış olacağınız üzere ben bugün Londra'ya uçuyorum. Gerçekten inanamıyorum. Şimdi bir önceki videolarda anlatmıştım bunu ama hatırlamıyorsanız ya da izlemediyseniz bizim yazın ders almamız zorunlu Drexel'da okuduğumuz için. Çünkü burada quarter sistemi var ve eğer zamanda mezun olmak istiyorsanız yazın ders almanız gerekiyor. Ve ben de dedim ki hazır yazın ders almam gerekiyor. Neden bunu başka bir ülkede yapmıyorum? Burada kalmaya devam edeceğim. Sonuç olarak 2 yıl daha zaten buradayım ve hani bir yere gidemeyeceğim. O yüzden dedim ki bari bu yazımı değerlendireyim ve başka bir ülke görmüş olurum. Hani daha, yani her ne kadar İngiltere'de daha önce bulunmuş olsam da orada öğrenci olmayı da deneyimlemiş olurum. İşte belki gelecek planlarım değişir. O yüzden dedim hadi Londra'ya gidelim. Sonra işte bayağı başvurular yaptık. İşte okulla beraber. Ondan sonra vize başvuruları tabi biliyorsunuz. Hani vize her türlü Amerika'da da olsak bir uğraş göstermeniz gerekiyor vize almak için. Vizeleri hallettim. Şu an hazırız yani. O yüzden hani her şeyi halledene kadar da size söylemek istemedim ama bu bayağı Kasım'dan beridir kafamda olan bir şey yani. Ve Mart'tan beri de böyle kesinleşmiş olan bir şey. Ama hani vizemi alana kadar, her şey olana kadar da sizle paylaşmak istemedim. Ama siz bu videoyu izlerken ben Londra'da olacağım zaten. Çok heyecanlı. Şimdi şurada iki valizim var. Birazdan kapatılacak. Bunu izleyen Damla, canım arkadaşım. Teşekkür ederim buradan sana da her şey için. Damla büyük ihtimal diyecek ki biraz fazla eşya almışsın. Ama bu benim en az yapabildiğim şey. Çünkü ben ilk defa başka bir hava yoluyla uçuyorum. Şimdi United Airlines'la. Ve United Airlines bir valiz hakkı veriyor. Bir de tabii kabin bagaj hakkı var. O yüzden bu şekilde aldım. Bir de tabii ki çantam olacak. Bir de işte üstüme üst alıyorum. Ondan sonracığıma hazırız yani. Şimdi beni dün yurttan attıkları için bugün otelde kaldım. Yani dün gece otelde kaldım. Şimdi burayı 12'ye kadar terk etmek zorundayım. 3'e tren bileti aldım havaalanına. 4 saat erken orada olacağım. Onu da şeyden düşündüm. Hani burada bekleyeceğimi orada bekleyeyim. Bir gecikme olur, bir şey olur. Hani hiç boşuna kendimi strese sokmayayım yani, gerek yok. Burada ne yapacağım zaten. O yüzden 3'te trene bineceğiz. Ben size yine updateleyeceğim bir şeyler oldukça. Evet, son dakikayı bekledim gerçekten çünkü gidecek hiçbir yerim yok. Yemek sipariş ettim. Sabah kahvaltı etmedim. <laughs> Sırf ekonomik olalım diye gerçekten. Neyse, şakayı bırakalım. Şimdi yemek sipariş ettim. Onu gidip alacağım. Ondan önce check out yapıp eşyalarımı aşağı bırakmam lazım. Yani soracağım onu, inşallah kabul ederler. Çünkü ben bu valizlerle hareket edemem. Şu çantam bile şu an çok ağır oldu.
Gerçekten bugün bizi güzel bir yolculuk bekliyor. Ama evet, gidelim. Tamam, görev başarıyla tamamlandı. Valizlerimi bıraktım. Çantam da aşırı ağır ama yani şimdi şeyimi bırakamam yani bilgisayarımla pasaportlarımı. O yüzden şimdi yemek almaya gidiyoruz. Daha bu arada yemeğimin olması 20 dakika var ama o kadar açım ki gerçekten hiçbir şey yemedim. Böyle sadece biraz ceviz falan yedim ölmeyeyim diye açlıktan. Şimdi yemeğimi alacağım, sonra dışarıda bir yerde yerim. Hava güzel gibi yani. Hala bakalım. Bilmiyorum ya, şu an çok böyle garip hissediyorum. Bir yandan böyle çok kendime gurur duyuyorum. Böyle bir şey yapabildiğim için. Çünkü yani oradan öyle gelmese de zor aslında. Hani sürekli bir yerden bir yere gidip düzeninizi değiştirmek, bozmak. Ama bilmiyorum, bana iyi gelecek gibi hissediyorum. Yani bu yıl çok yoruldum çünkü. Sonunda yemeğimi aldım. Noodle aldım. Güzel kokuyor. Güzel kokuyor. Tada. Şu an beni göremediniz. Bunu yemek vloguna çevirmeyeyim ben bence. Ama bir tadına bakalım. Yine. Güzel. Bakın böyle. Acıymış bayağı. Şimdi bir tane diziye başlamıştım. Onu izleyerek yemeğimi yerim. Sonra otele geri dönerim çünkü dışarısı acayip sıcak. Hani yine şu an gölgede oturuyorum, fena değil de. Yine klimalı bir yerde oturmam lazım kesinlikle. Evet, hızımı alamayıp Starbucks'a geldim ama haklı sebeplerim var. Çünkü noodle çok acıydı ve o yüzden soğuk bir şeyler içmem lazımdı ve hava çok sıcaktı. Şimdi sağ olsun Yalım geldi. Eşyalarımı tren istasyonuna taşımama yardım edecek. Evet, gidiyoruz. Yo, bunu ben alırım. Bu hafif. Çok güzel. Ay, şöyle çekeyim. Şimdi Yalın valizimin kilosunu tahmin edecek. Bayağı ağır bence.
Kaç sınır?
32.
Bundan az. 32'den az.
Tamam. Tamam, iyi.
20'den
İşte gidiyorum.
fazla.
Hiçbir şey demeden ne?
20'den fazla.
23'ten fazla olsa bir şey olmaz. Arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ama 32'den az.
Tamam, şimdi tren istasyonuna geldik ve gidiyoruz. Oy. Tada. Trenim 2 dakika gecikecekmiş. 3.11'de kalkıyor. Ve Boston'a gidiyormuş. İnşallah yanlışlıkla Boston'a gitmez. Gitmeyiz yani. Herhalde son nokta Boston'dır. Şimdi burada oturacağım yani. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz yani. Böyle hani uçağım akşam olunca böyle şey oluyorum. Bütün gün bekle modunda bekliyoruz yani. Şimdi bekleyeceğim. Yalın buradayım.
Öyle. Benim gitmem gereken trenin şurada, şurası. Ekmek kuyruğuna bakın, şöyle gidiyor şuraya kadar. Şimdi ben de o sıraya geçeceğim mecbur. Vallahi gidiyorum bu sefer, içeri alıyorlar. Biraz aktarım diyorum, biraz gecikme oldu ama yapacak bir şey yok.
Görüşürüz abla. Gidiyorum.
İndik de tren yok. Yani hayırlısı yani. Ay, iyi ki biletimi erken almışım çünkü şu an 10 dakika gecikti ve hani daha gelmiyor yani, şaka gibi. O yüzden şu an hep beraber onu bekliyoruz. Bütün insanlar stres olmuş durumda. Sizi güncellemek için durdum şu an. Trenden indim. Şimdi Airtrain'e binmem gerekiyor. Yani terminaller arası geçiş için. Bu şekilde şu an tam bir olsaysa tren yolculuğumu da anlatacağım. Şimdi terminaline gitmek için olan tren. Şu an kabus gibi şeyler oluyor. Ağlamama gerçekten az kaldı. Yani bir şekilde halledeceğim. Yani biletin üstünde 32 kilo hakkım var yazıyordu. Ve gelen mailde de bu şekilde. Ve şu an internette her yerde şu an bana diyorlar ki 23 kilo hakkın var. Ben de böyle uçarım kardeşim, var mı diyeceğiniz? Var mı diyeceğiniz? Ben de böyle uçarım. Düşürdüm 23'ün altına. Her şeyi üstüme giye giye. <laughs> Ve şu an çantamda ayakkabı taşıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Valizimi verdim. Şu an gerçekten sinirlerim bozuldu. Çünkü yani 4 kiloyu valizimden, hatta 5 kiloyu valizimden çıkarıp sırt çantama ve şeyime koydum. Bagajım. Gerçekten şu an psikolojim bayağı bozuk ama 200 dolar kaybetmedik yani. Ay, bayağı psikolojim bozuldu. Neyse ben şimdi sıraya geçeyim, security'den <laughs> geçeyim. Sonra sakince bir yere oturup size her şeyi anlatacağım. Şu an yani gerçekten beynimin içine etmiş durumdalar. Şimdi size her şeyi anlatma zamanıdır dostlar. Neyse, security check'ten geçtim, bir şeyimi atmadılar. Bu iyi bir haber. Şimdi şöyle oldu. Bana gelen bütün maillerde, internette her yerde 32 kilo bagaj hakkı olduğu yazıyordu. Ve hani ki bir bagaj hakkı bile az bence. Ondan sonra neyse dedim, tamam ben bunu yaparım. Bir tane kabin aldım, bir de çanta aldım yanıma. Ve ondan sonracığıma, ay durun tuvaleti buldum bir saniye. Evet, 200 doları kurtarmamızın adına kendime yiyecek <laughs> aldım. Ona 20 dolar ödedim ama 200 dolar ödemedim yani. Evet, şimdi Sandviç aldım. Şimdi size hemen olayları anlatacağım. Şimdi şöyle, bana gelen mailde 32 kilo hakkım olduğu söyleniyordu. Ve aynı zamanda internetten baktığımda 32 kilo hakkım olduğu söyleniyordu. O yüzden ben de valizimi o şekilde ayarlamıştım. Bir de kabinle şey almıştım. Sırt yani çanta. Kendi hani ona izin veriyor. Çanta, kabin bagajı ve normal valiz. Ve ondan sonracığım arkadaşlar geldim buraya. Bir baktım 25 kilo. Ne onun adı? 23 kilodan fazla olmuyormuş. Asabım bozuldu. Dedim ne yapacağım? Sonra ben dedim yani 200'ü ödeyeyim. Sonra kadıncağız da orada diyor ki bana hayır hayır sen yaparsın diyor. Koyarsın onları diyor. Sen bunu yaparsın. Sonra ben o fazladan 4 kiloyu şimdi mesela ağır olan kotları alıyorum o valize. Buradan hafif olanları oraya aktarıyorum falan. Bir şekilde böyle bir yarım saat 40 dakika uğraşıp çözdüm. Öyle yani. Bir şekilde hallettim. Ve başardım. Ama çok sinirlerim bozuldu gerçekten çünkü hani dedim bir ara olmayacak yani. Yani o kadar böyle kaba ki personellerin bazıları. Mesela security'de bile hani normal bir soru soruyorum. Ayakkabımı çıkarmam mı gerekiyor? Evet işte çıkarıp onu koyacaksın. Böyle hani tuhaf tuhaf tavırlar gerçekten. Canım Turkish Airlines, özledim seni. Bir daha da United Airlines'la uçmam arkadaşlar. Zaten Londra'dan sonra Türkiye'ye döneceğim, o yüzden gerek de kalmayacak. Yani varana kadar kalkma hedefim yok. 7 saat uyumak istiyorum. Bu şekilde yani böyle kaotik bir yol durumu geçirdik ama şu an iyiyim çok şükür. Şimdi kapıma doğru gidiyorum. Bu arada hem TikTok çekmeye çalışıyorum hem de vlog. O yüzden bir yatay bir dikey <laughs> kamerayı sürekli her şeyi çekiyorum. Daha boarding başlamamış tabii ki. Şu an geldim, böyle kapının burada oturacağım. Şarj etme yeri var. Şarj oluyorsunuz şu anda. Bu arada modum iyi şu an yani. Kendime geldim yavaş yavaş. Bilmiyorum. Heyecanlıyım yani. Böyle ilk defa Turkish Airlines'la uçmamak falan aşırı garip geliyor. Şimdi ne yapacağım? Böyle oturacağım herhalde. Bu arada uykum da geldi. İyi oldu. Uçakta uyumam lazım. Çünkü yarın akşam dışarı çıkacağız Damla'yla. Damla var arkadaşım. Onu yani tanıyor musunuz bilmiyorum ama tanıyacaksınız bu vlogla beraber. Damla'yla dışarı çıkacağız. O yüzden bugün uyumam gerekiyor uçakta. İşte melatonin aldım. Şu böyle uyutmaya yardımcı olan bir hormon. Bir zararı yok yani, ondan alacağım. Ondan sonra şimdi böyle bekliyorum. Zaten boarding'e çok kalmadı. İnşallah şu sweatshirtlerimi de yemek aldığım torbaya koydum. Bir şey demezler. Bak derlerse birinin ağzına çarpacağım şu an. Ama sıkıntı yok. Gerçekten çok müteşekkirim yani. Hani İngiltere'ye gidebildiğim için çok mutluyum. O yüzden hani bu tarz küçük aksilikler olabilir yani. Bu hayatın parçası. Önemli olan bunların modumuzu düşürmesine izin vermeden devam edebilmemiz ve bunlarla yüzleşebilmemiz yani. Şu an çok böyle felsefik konuştum biliyorum. Ama şimdi vallahi uykum geldi, uyuyacağım.
Şimdi işte uçağa binmeyi bekliyorum. Arkamda biri maşallah öksürüyor. İnsanlar sıraya geçmeye başlamış bile. Herhalde business'lar. Şimdi sıraya girdim. Boarding başlayacak birazdan. Aşırı dolu ve uçak full doluymuş. Allah'ım ne güzel bir gün bugün. Yarım saattir sırada bekliyorum. Şimdi bayılacağım. Çok uykum geldi. İlerlemiyor da sıra. Rötar mı olmuş, bir şeyler olmuş. Bak şu an artık daha fazla dayanamayacağım. Şu uçağa oturup uyumak istiyorum. Ya da sadece oturmak istiyorum. Şu uçak bir kalksın artık ya. İndim. Şu an bir pasaport kontrolünden falan geçeyim, size updateleyeceğim. Uf, valizlerimi aldım. Şimdi Damla'yla buluşmaya gidiyorum. Şu an çok ölü gözüktüğümün farkındayım ama bunu toparlayacağız birazdan. Makyaj malzemelerim çantamda. Evet, biz sonunda buluştuk. Şimdi Damla metro ile bizi götürecek.
Evet. Şimdi metroyla Elizabeth Line'a bineceğiz Heathrow'dan. Paddington'a gideceğiz. Sonra Paddington'dan değiştirip benim evime gideceğiz. Bakalım Oya beğenecek mi metroyu?
Beğeneceğim, beğeneceğim.